Selamünaleyküm saygıdeğer izleyicilerimiz. İstanbul Eyüp Sultan'dan, Yardımeli Derneği Genel Merkez Stüdyolarından, İyilik Günlüğü programımızdan hepinize merhabalar diliyoruz. Bizler Kurban Bayramı hazırlıkları içerisindeyiz. Son demlerde teyakkuz halindeyiz ve ekiplerimizi gerek Türkiye'nin ve gerek dünyanın farklı coğrafyalarına iyilik elçileri olarak gönderiyoruz. Şimdi biz bugün birçok yolcumuz var havalimanlarında, onları da yolcu edeceğiz. Dileriz ki sağ salim gidip dönerler. Ama bugün Kütahya temsilcilerimizi Kütahya adına Yardımeli Derneği ailesinden farklı bölgelere, ülkelere gidecek olan kardeşlerimizi hazır bulmuşken onlarla da bir hasbihal edelim, bir program çekelim dedik. Bugün konuğumuz Kütahya'dan İbrahim Öz kardeşimiz. Çok genç, donanımlı bir kardeşimiz ve kendisi çok fedakar ama çok da mütevazi. Biz önce şimdi kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz İbrahim kardeşim, İbrahim Öz.
Hoş bulduk hocam, Allah razı olsun.
Önce bize İbrahim Öz kimdir? Kısaca bir tanıtın.
Ben aslen Konyalıyım. Harita mühendisliği yapıyorum. Selçuk Üniversitesi mezunuyum.
Maşallah.
20 senedir harita mühendisiyim. Kütahya'da aynı zamanda Yardımeli Derneği ile ve Kur'an halkaları ile birlikte çalışmalar yürütüyoruz. Bu kadar. <laughs> İbrahim.
Evlisiniz.
Evliyim. İki çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun. Bir kız bir oğlan.
Allah bağışlasın. Rabbim acılarını göstermesin.
Amin amin inşallah.
Bu arada eşinizin adı?
Hayri, Neslihan.
Neslihan Hanım. Neslihan Hanım da sizi bu bayramlarda vakfettiği için buradan ona selam ediyoruz.
Aynen.
Rabbim mübarek etsin. Sizi vakfetmiş, vakfını kabul etsin diyoruz.
<laughs> İnşallah.
Daha önce farklı farklı ülkelere gittiniz. Nerelere gittiniz?
Afrika'da Sudan, bu sene gene inşallah nasip ederse Allah Etiyopya'ya gideceğiz bugün.
Hı hı.
Etiyopya'ya gittim iki sefer. Nijerya, Çad. Asya'da Kırgızistan'a gittik, Bangladeş'e gittik. Bu 8 veya 9. gidişim olacak inşallah. Tabii bazı ülkelere bir iki kere gittim.
Bu hepsi Yardımeli Derneği faaliyetleri kapsamında.
Tabii hepsi, tabii hepsi yardım eliyle birlikte.
Kurbanlarda.
Kurbanlarda gittik. Allah nasip eder.
Yani siz bir şey bu konuda uzman diyebiliriz size yurt dışı faaliyetleri konusunda.
İnşallah. <laughs> Eyvallah.
Peki niçin gidiyorsunuz?
Aslında Oradaki durumu, oradaki insanların yaşam tarzını, sıkıntılarını görüp onlara en azından kurbanda da olsa bir el uzatabilmek, onların acılarını paylaşabilmek. Kurban vesilesiyle, yani yardımeli aracılığıyla oralara gidiyoruz. Geldiğimiz zaman tabii oradaki durumu buradaki hem ailemizde hem eşimizde suyun problemini, su sıkıntısının problemini, işte oradaki evlerin, insanların, ailelerin problemlerini anlatıyoruz. Hem biz kendimizi onların durumuna koyup yaşam şeylerini görüp belki ders çıkartmamız gereken yerlerde derslerimizi çıkartıyoruz. Sonra insanlara tabii oradaki durumu anlatıyoruz. Bu tabii süreç içerisinde aslında 10 senedir ben gittiğim için kurban toplama, insanları oraya anlatma şeyinde de daha çok destek görmeye başladık. Kütahya'da biz özellikle çalışırken. Bu gidip gelmenin sadece toplamaktan değil de oradaki acıyı, durumu, sıkıntıları insanlara aktarmada çok faydası olduğunu gördük. En azından kendi hayatımızda da bazı şeyleri sorgulamamıza, düzene sokmamıza vesile oluyor inşallah.
Peki o gittiğiniz çok farklı ülkelere gitmişsiniz. Oralarda sizi en çok etkileyen neydi? Yani bir anınızı bizimle paylaşır mısınız?
Ben bir kere ilk Sudan'a gittiğimde aslında ilk gidişim çok vurucu olmuştu. Sudan'da su problemi, bir köye gittiğimizde küçücük bir şişedeki su, yani biz et veriyoruz, şeker götürüyoruz ama o su onlardan daha değerliydi. Çocuklar benim etrafıma toplanmıştı. O küçücük bir tane su şişesini kime vereceğimi şaşırmıştım. Bir tane de yetimhanede bir çocuk vardı. Ablası belki 7-8 yaşındaydı, kardeşi 2-3 yaşındaydı. Hem annesi hem babası vefat etmişti. Bir yetimhaneye gitmiştik. Yani o çocuk, o kardeşin hem annesi hem babası olmuştu. O beni çok üzmüştü. Hala da üzer aklıma geldikçe. Yani bu Afrikanlılarımı anlatırken her zaman bunu ilk başa koyarım. Ya bu yaşamak çok acıydı yani o çocuğun durumu. Çok üzülmüştüm o zaman hakikaten.
Rabbim şahit kılsın.
Amin inşallah.
Yani bu çağda, bu devirde çok kıymetli sizin gibi gençlerin bu şekilde duyarlı olup da sahaya inip el uzatması. Bir de oradaki insanlar aslında bizi tanıyorlar.
Tanıyorlar.
Yani bizim ay yıldızlı bayrağımızı da biliyorlar.
Evet, evet.
Siz o konuda nasıl tepki aldınız? Siz şimdi gittiğinizde bir selam veriyorsunuz ve yardımeli yeleklerinde ay yıldızımız var.
Evet. Biz aslında bir Geçen sene Nijerya'ya gittiğimde bir kavga çıkmıştı Nijeryalıların kendi arasında. Ben hani araya girmek durumunda kaldım. Ben Türk olduğumu görünce kavga bitti ve herkes sulh bir şekilde ayrılmıştı aslında o kavgada. Yani burada Türkiye bayrağını taşımış olmak, Türk bayrağını taşımış olmak çok büyük bir etkisi oldu. Hem beyaz hem de sana saygı gösterdiler, bana saygı gösterdiler ve orada kavgayı bitirdiler benim araya girmemden dolayı. Bu da aslında hem Yardım Eli'nin hem Türkiye'nin özellikle, tabii birçok kuruluş var orada. Türklere çok büyük saygıları, sevgileri var. Benim gördüğüm en azından tabii birçok hikayeden birisi buydu. Yani sırf Türkiye bayrağını taşıyor olmuş olmak oradaki kavganın bitmesine sebep olduydu.
O kadar kıymetli ki bu bakış ve dünyanın buna ihtiyacı var.
Eyvallah.
Dünyanın Türkiye'ye ihtiyacı var çünkü zaten bunu da onlar belirtiyor. Siz gelin, diğerleri gelmesin gibi.
Eyvallah.
Peki döndüğünüzde, yani ilk gittiniz döndünüz, sizde nasıl bir değişiklikler oldu veya hayata bakışınız ne oldu? Çok mu üzgündünüz, çok mu motive mi oldunuz?
Aslında çok motive oldum. Tabii elbette üzüldüm. Yaşadıklarım hala bazı gördüğüm olaylar beni duygulandırır.
Hı hı.
Daha aynı örnek verdiğim gibi.
Hı hı.
Yani o çocuk, iki çocuk, abla kardeşin anısı hiçbir zaman çıkmadı bende. Tabii bu da beni motive etti. Her zaman şunu sordum. Acaba ben daha ne yapabilirim? Yani benim elimden gelen imkanlar nedir? Sadece Kurban Bayramı'nda kurban götürmek değil. Yardımeli Derneğimizin orada Yetimler Külliyesi vardı.
Hı hı.
Orada kendi çevremden bireysel olarak da yetimler için kardeş aile programında şey topladık. Aylık eğitim desteği yaptık.
Hı hı.
Tabii bunları o insanlara anlatıp çevrene de anlattığın zaman sadece bireysel değil aslında çevrenle birlikte bu faaliyetleri yürütmek gerekiyordu ki oradaki insanlara bunu anlattık. Allah'ın izniyle biz 12 senedir falan 4-5 tane yetime Sudan'da sırf o çocukların hatırına, <laughs> yani o çocukların o manzarası beni 4-5 tane yetimimize bakmamıza sebep oldu.
Hı.
Tabii her ülkede gittiğim zaman döndükten sonra oradaki arkadaşlarla irtibatı kopartmadım ben. Ara sıra bayramlarda mesajlaşıyoruz. İhtiyaçları olduğu zaman görüşüyorlar. Yine ben yardım elini iletiyorum temsilciliğimize. Onlar sizinle irtibata geçip işte yapabileceklerimizi tekrar görüşüyoruz orada.
Peki siz maddi olarak, zaman olarak, emek olarak, bedensel birçok fedakarlıkta bulundunuz.
Aynen.
Eksildi mi bunlar sizde?
Yok, eksilmedi. Aslında ben her sene, ben 10 senedir annemle babamla Kurban Bayramı geçirmedim.
Buradan onlara da hürmetlerimizi sunuyoruz.
Allah razı olsun, onlar dün aradılar beni.
Hayırlı yolculuklar <laughs> dilediler.
Sizinle gurur duyuyorlardır.
Eyvallah. <laughs> Onlar her sene ben Kurban Bayramı'nı bekliyorum açıkçası Ramazan'dan itibaren. Çünkü Kurban Bayramı'nın bu tadı başka oluyor onlarla birlikte. O sabah namazını beraber kılmak, onlarla bayram namazını, cemaat namazları, diğer namazları falan ayrı bir güzelliği oluyor, duygusu oluyor. Yani aslında kardeş olduğumuzu, bir ümmet olduğumuzu, bir birlikteliğimizin olduğunu gösteriyor. Çok güzel bir duygu aslında Kurban Bayramı'nı gerçekten orada geçirmek. Eşim de iş istiyor. Allah nasip ederse bir günde onunla beraber gideriz.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
İnşallah.
Geçmişte topraklar fethedilirmiş. Şimdi biz yürekler fethediyoruz.
Eyvallah. Aynen.
Şimdiki zamanda asıl olan, asıl gerçek aslında bu yapılması gereken.
Evet.
Peki siz Kütahya Yardımeli olarak yalnızca kurbandan kurbana yurt dışı faaliyetlerine mi destek oluyorsunuz? Bunun dışında Kütahya'da neler yapıyorsunuz?
Biz Kütahya'da okullar açıldığı zaman kırtasiye yardımlarımız oluyor ihtiyaç sahibi ailelere.
Hı hı.
Yine kışın kış kampanyalarımız oluyor.
Hı hı.
Kömür, soba veya erzak dağıtımı gibi. Ramazan'da yine faaliyetlerimiz oluyor.
Hı hı.
İşte bu sene, 2 senedir Ramazan'da Kütahya'da okuyan Gazze'li mülteci, Gazze'li öğrencilerimize biz iftar verdik. Onların yaklaşık 100 küsür, 100-120 tane falan burs veriyoruz öğrencimize Gazze'li.
Bir dakika. Kütahya'da Gazze'li yüksek öğrenim gören öğrenciler var ve siz bunları hem ilgileniyorsunuz hem destek oluyorsunuz.
Tabii tabii, üniversite öğrencileri. Tabii tabii. Biz yani onlarla sürekli hem bizim derneğimizde hem farklı yerlerde iftarlarda birçok defa bir araya geldik. Sıkıntıları oldu mu zaten bizim derneğimizin yerini biliyorlar. Biz elimizden geldiğince onların problemlerini çözmeye çalışıyoruz. Yani hem maddi hem farklı konularda. Allah'ın izniyle yani onlara olabildiğince yardım etmeye çalışıyoruz.
Yani yalnızca haberlerde veya sosyal medyada görüp üzülüp sonra kendi hayatımıza devam edip sonra tekrardan üzülmenin hiç kimseye bir faydası yok.
Yok tabii tabii. Hiçbir yere. Tabii ellerini tutmak gerekiyor, icap ediyor.
Ellerini tutmak gerekiyor.
Yani bizim tabii Gazze'ye dernek olarak, Yardımeli Derneği olarak çalışmalarımız var ama bizim bir de oradan gelip Kütahya'da öğrenci olarak okuyan öğrencilerin, yüksek öğrenimdeki öğrencilerimiz var.
Hı hı. Yüksek öğrenim bu arada. Hı hı.
Yani sadece orası değil, onların buraya gönderdiklerini de aslında sahip çıkabilmiş olmak, aynı zamanda Gazze'nin geleceğine belki bir destek olmuş olmak demektir.
İnşallah.
İnşallah. Çünkü onlar burada eğitimini görüyor. En azından biz sahip çıkıyoruz. Hem okulda hem farklı konulardaki ihtiyaçlarını elimizden geldiğince gidermeye çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
Hı hı.
Allah razı olsun. İbrahim kardeşim, birkaç saate yolcusunuz, hazırlığınız var.
İnşallah. Allah razı.
Vakit dar, bu arada bize de vakit ayırdınız. Allah razı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Çok memnun oldum ben sizinle program yaptığım için, sizi tanıdığım için.
Sizden Allah. Allah razı olsun.
Son sözlerinizi alalım.
Allah herkesin bayramını tebrik ediyorum.
Sağ olasınız.
Allah yardımcımız olsun. İnşallah biz uzun bir yolculuğa çıkacağız.
Amin. Amin.
Herkesin bayramını buradan tebrik ediyorum şu an.
Peki bir çağrı yapsanız, siz, yani size nasıl ulaşabilirler? Mesela sizi izleyen birisi, ben İbrahim kardeşimle de gittiği yerdeki kardeşlerime hediyeler göndermek istiyorum, kurban göndermek istiyorum, işte destek olmak istiyorum diye düşünen birileri varsa size nasıl ulaşabilirler?
Kütahya'da bizim hem derneğimiz var.
Hı hı. Nerede? Kütahya'nın neresinde?
Balıklı Mahallesi'nde. Aslında çok merkezde.
Merkezde. Hı hı.
Bir de bu faaliyetler sürecinde biz standlar açıyoruz.
Hı hı.
Kütahya'da Ulu Cami'nin 30 Ağustos İş Merkezi'nin yakınında.
Hı hı.
Oralarda standlarımız var. Oralardan bize gayet kolay ulaşabilirler. Yani bizim ulaşımımız çok kolay <laughs> Kütahya'da.
Sosyal medya üzerinden.
Sosyal medya üzerinden de ulaşabilirler. Birçok platformda zaten şeyimiz var. Aynı zamanda Yardımeli Derneği üzerinden de bize yönlendirirler Allah'ın izniyle.
Hı hı. Yani iyilik yapmak isteyen, bu kervana dahil olmak isteyen size Kütahya'da bir telefon kadar yakın.
Çok yakın, çok yakın. Bize ulaşmak çok kolay <laughs> Allah'ın izniyle.
O kadar. Tamam. O zaman ne diyoruz? İbrahim kardeşi destekleyelim ki daha güçlü gitsin o bölgelere inşallah.
Eyvallah. <laughs> İnşallah.
Çok sağ olasınız. Teşekkür ediyoruz. Ancak İnşallah döndüğünüzde tekrar gittiniz, gördünüz, şahit oldunuz. Onları da dinlemek istiyoruz.
İnşallah hocam.
Döndüğünüzde de tekrar bir program sözü alalım sizden.
İnşallah hocam. Allah izin verirse.
İnşallah. Çok sağ olasın İbrahim kardeşim.
Sağ olun.
Dilerim Neslihan Hanım'la da bundan sonra beraber gidersiniz inşallah.
İnşallah. <laughs>
Rabbim seferinizi kutlu eylesin. Sağ salim gidin dönün inşallah.
Amin inşallah.
Sağ olasınız, var olasınız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ayağınıza taş değmesin diyoruz. Saygıdeğer izleyicilerimiz, sizler onları sokakta gördüğünüzde sıradan bir kardeşimiz, ağabeyimiz, evladımız gibi sanarsınız. Ama onlar bu çağın erenleri, bu çağın velileri aslında. Onlar iyiler, onlar iyilik adına dünyanın dört bucağına giden bizim vekillerimiz, bizim adımıza gidiyorlar. Bizler şahidiz, melekler de şahit, Rabbim de şahit inşallah. Ama istiyoruz ki İbrahim gibi kardeşlerimin sayısı çoğalsın ve bu kervana, bu iyilik kervanına dahil olsunlar diliyoruz inşallah. Sağ olasınız izlediğiniz için. Hepiniz Allah'a emanet olun.